Çanakkale ile tekrar programımızı bitiriyoruz. Hoşçakalınız. Allah'a emanet olunuz efendim. Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Nihayâsızca tehaşrut ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer Kaynıyor kum gibi mahşer mi, hakikat mahşer Yedi iklimi cihanın duruyor karşında Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada Çehreler başka, lisanlar, deriler, rengarenk Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne vela Hani tauna da zuldur bu rezil istila Ah o 20. asır yok mu bu mahluki asil Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz medeniyet denilen kahbe, hakikat, yüzsüz. Sonra merundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülki harap. Öteden sayıkalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sanak sanat. Saçıyor zırha bürünmüş de ona mert eller Yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller Veriyor yangını durmuş da açık sinelere Sürü halinde gezerken sayısız tayyare Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler Ne çelik tavyalar ister ne siner hasmından Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrın aram Çünkü tesis ilahi o metin istihkam Sarılır indirilir mevki mustahkemler Beşerin azmini tevkif edemez iyi beşer Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhatdi. O benim iyi bediğim onu çiğnetme dedi Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek işte çiğnetme namusunu çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pa kalnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek mahberi kimler kassın Gömelim gelsene tarihe desem sığmazsın Her cümer cettiğin edvara da yetmez o kitap Seni ancak ebediyetler eder istia. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile Kanayan lahdine çeksem bütün necram ile Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana Sen ki son ehli salibin kırarak savletini Şarkın en sevgili sultanı salihattini Kılıç aslan gibi icraline ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat Sana gelmez bu ufuklar seni almaz bu cihat Ey şehit oğlu şehit isteme benden mahber Sana ahşunu Açmış duruyor peygamber